Şu anda
Kentte termometreler 17 dereceyi gösterdi. Ilıman havayı fırsat bilenler liman arkasına akın etti. Kimileri yürümeyi, kimileri de denizin dalgalarını seyretmeyi tercih etti. Hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerinde seyretmesi bekleniyor. Diğer yandan Zonguldak'ta vatandaşların geçmişten günümüze en çok tercih ettiği liman arkasında tuvalet krizi yaşanıyor. Çay ocağı işleten Hasan Dikyar, tuvalet olmadığı için ihtiyacını kayaların arasında yapanların olduğuna dikkat çekti.
Valla ne diyeyim şimdi, sadece tuvalet olarak değil yani, burada her sıkıntı şu. Yolları görüyorsunuz yani, liman arkası şu anda her taraf güzel. Şöyle bir çek istersen. Yani görüyorsun yani bu taraf o taraf yapıldı da bu taraf kime ait yani. Ne hesapla yapılmadı ben de anlamadım. Yani tuvalet sıkıntısı zaten yıllardır var burada. Ama nitekim yani bildiriyoruz, şey yapıyoruz ama yapılmadı.
Peki şunu da soracağım. Tabii siz burada balıkçılar da var ama siz de burada bir çay ocağı işletiyorsunuz. Çok acil ihtiyacı olanlar nereyi tercih ediyor? Mesela
Arkaya kayaların dibine.
kayaların dibini tercih ediyorlar.
Herkes öyle tabii.
Yani
Erkek olarak yani.
haliyle bir koku yaratıyor orada.
Tabii tabii yani bu koku değil yani, her taraf şey yani, bir de büyük dışkısını bırakanlar var yani. Ya koku olarak değil yani, onun kokusu zaten rüzgarla buraya kadar da geliyor yani.
Hı hı. Tamam, peki bu konuda yetkililerden neler istiyorsunuz efendim?
Yetkililerden sesimizi duyurmak istiyoruz diye diyelim yani. Zaten sözlü olarak zaten söylüyoruz kendimiz ama belki bu şekilde yani olabilir sizin sayenizde.